Kim Çeker YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Göksel Demir ben. Bugün sizlerle birlikte fotoğraf düzenleyeceğiz. Bugünkü konumuz Color Splash. Bu teknikten bahsedeceğim. Dilerseniz başlayalım. Evet, bu fotoğrafta vurgulanmak istenen konu buradaki araba ve dikkat dağıtan unsurlar ise bunlar. Şimdi bu tekniğin bize nasıl bir avantaj sağladığından bahsedelim ve görelim. Evet arkadaşlar, öncelikle fotoğrafımızı açtık. Ben Camera Raw'da düzenliyorum. Ve Camera Raw'da buraya geliyoruz. Buradan renk karıştırıcısına giriyoruz arkadaşlar. Buradan doygunluk kısmından bizim dikkatimizi dağıtan renklerden kurtulacağız. Yeşilleri istemiyoruz. Su tonlarını istemiyoruz. Mavileri istemiyoruz. Morlar istemiyoruz. Sarı bizim vurgulamak istediğimiz renk. Sarıyı arttırıyoruz. Turuncu da ekleyebiliriz biraz. Biraz kırmızı ekledik mi? Yani nispeten güzel, diğer konulardan ayrıştırdık. Şimdi buradan istersek biraz da tonuyla oynayabiliriz. Yani şöyle bir şey iyi oldu. Buradan biraz sarıya ışık verebiliriz. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi oldukça iyi oldu. Şimdi fotoğrafımızın genel ayarlarıyla oynayalım. Biraz kontrast vermek istiyorum. Sonra fazla yok. Sıkıntı yok. Gölgelerimizi verelim. Biraz doku. Burada sisi kaldırma çok önemli arkadaşlar. Bunu kullanmanızı tavsiye ederim. Bakınız, arttırdığınız zaman daha çarpıcı bir hale geliyor. Evet. Şimdi optik düzeltme yapalım. Güzel. Beklerden biraz vinyet vererek daha da konuya gözün odaklanmasını sağlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi fotoğraf biraz değişti ama bakınız buralarda, ondan sonra bu arabaların da sarı yerlerinde renkler kaldı. Bunları nasıl yapıyoruz? Hemen buradan fırçamızı seçiyoruz. Fırça büyüklüğümüzü ayarlıyoruz. Mouse'un orta scroll'uyla ileri geri yaparak büyüklüğü kolayca ayarlayabilirsiniz. Buradan geliyoruz. Doygunluğu sıfırlıyoruz. Çünkü buradaki renkleri istemiyoruz. Bizim işimize yaramıyor. Dikkat dağıtıyor. Bunlardan bu şekilde kurtuluyoruz. Buralarda.
Oldukça güzel. Evet arkadaşlar. Birinci fotoğrafımız tamamdır. Biraz da renk verdik. Evet. Dilerseniz bir öncesi sonrası yapalım. Bu fotoğrafta bu direkler falan şu an evet fotoğrafı bozuyor ancak sonrasında crop yaparak buraya sınırlayarak daha güzel bir hale getireceğiz. Öncesi, sonrası. Öncesi, sonrası. Evet arkadaşlar, şimdi dilerseniz ikinci fotoğrafımıza geçelim. Evet, ikinci fotoğrafımız da bir güvercin fotoğrafı. Yine 300 mm ile çekilmiş, f2.8 1/4000. Evet, şimdi baktığınız zaman normal sıradan bir fotoğraf gibi duruyor değil mi? Bunu daha çarpıcı hale getirmek için yine aynı tekniğimizi kullanabiliriz. Bu hazır ayarda sizinle de paylaşacağım arkadaşlar. Bakınız, fotoğraf daha alışılmışın dışında bir hale aldı. Kuşun gözündeki sarı ve kırmızı tonlar ilgi merkezi. Arkasındaki binanın sarı kısımları fotoğrafı yani ters bir durum oluşturuyor. Burası siyah, burası açık renk. Sonra burası siyah, burası açık renk gibi bir zıtlık olarak fotoğrafı izlenilebilir kılıyor arkadaşlar. Fotoğrafımızda ne yapabiliriz? Şöyle özne seç deyip kuşu seçip birazcık daha kuşa aydınlık bir görüntü verebiliriz. Şu an evet. Geldi, buradan kaplamayı kapatalım. Biraz gölgeleri açalım. Birazcık biraz sürelim. Biraz genel arttıralım. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, öncesi sonrası. Öncesi sonrası. Şimdi üçüncü fotoğrafımıza geçelim. Evet arkadaşlar, bu tekniğin en önemli avantajlarından bir tanesi fotoğraftaki karmaşanın önüne geçmeye yarıyor. Şimdi gördüğünüz gibi karmaşık bir fotoğraf. Arkadaki insanlar, ağaçlar falan fotoğrafın ana planının önüne geçiyor. Çünkü onlar da renkli. Öndeki arkadaşımız da renkli. Şimdi ne yapacağız?
Sadece ana konumuza gözün odaklanmasını sağlayacağız arkadaşlar. Şimdi ilk başta ne yapıyorduk? Fotoğrafımızı açtık. Renk karıştırıcısına geliyoruz. Ton, doygunluk. İstemediğimiz renkleri çıkartarak gözün sadece bizim konumuza odaklanmasını sağlayacağız arkadaşlar. Burada ana rengimiz kırmızı. O yüzden diğer renkleri istemiyoruz. Bu şekilde evet, yine kalan yerleri maskeleriz. Bunda problem yok. Biraz bayrağı verelim. Biraz doygunluk verelim. Öyle gayet çarpıcı bir hale geldi. Şimdi yine fırçamızı alıp bu arkadaki kırmızı giyen insanlar da, onların da renkleri kaldı tabii ki. Onları istemiyoruz. Ne yapıyorduk? Buradan geldik. Doygunluğu düşürdük. Biraz büyütelim. Bunları basit şekilde gelelim. Burada ana konumuz bayrağı taşıyan çocuk. Örneğin arkadaşlar şimdi burada ekstra bir taktik daha vereyim size. Bunları seçtik değil mi? Hem renklerden kurtulduk. Hem de maskeleme yapmış olduk aslında. Bakın kaplamayı göster dediğim zaman buralara müdahale ettim. Burada şöyle bir detay daha yapabiliriz. Bu çok önemli. Şimdi buraları seçtik ya, aynı zamanda bu maskeyi kullanarak bunların bulanıklaştırarak daha da ön plana çıkartabiliriz. Buradan geldik. Keskinliği seçtiğim bölgelerde azalt dedim. Bakınız. Arka plan daha da yok oldu. Şimdi şöyle yapalım. Bakalım before after, before after, before after. Evet. Şimdi fotoğrafımızın genel ayarlarıyla biraz oynayalım. Ben biraz kaldırma vermek istiyorum. Biraz gölgeleri açalım. 10 ve şekilde. Şimdi bir diğer fotoğrafımıza geçelim. Yine öndeki arkadaşları vurgulamak istiyorum ve kırmızıyı vurgulamak istiyorum. Ne yapacağım? Çok basit. Ben renk karıştırmasına geldim. Doygunluktayım. Diğer renkleri istemiyorum.
Kırmızıları istiyorum sadece. Biraz kontrast, biraz kalın. Ve buradan cropladığınız zaman bakın gayet kullanılabilir oldu. Evet arkadaşlar, şimdi fotoğraflarımızı Camera Raw'dan Photoshop'un içine aktardım. Crop ve istemediğimiz cisimleri fotoğraftan kaldırma yapalım. Böyle ben sadece bu kadarını kullanmak istiyorum. Seçtim. C'ye bastım. Enter. Evet. Ama buradaki direği istemiyorum. Ne yapıyoruz? Ben bu aracımızda istemediğim kabaca seçiyorum. Sonra buradan düzenle. Geriye uygun dolgu dedim. Tamam dedim. Evet. Gayet kullanılabilir oldu. Geri kalan kısımları da ekstra müdahale edebilirsiniz şuradan. Ve alta basıp dedim. Büyük olmuş. Gayet güzel. Fotoğrafımız yeterli. Diğer fotoğrafımızı croplayalım. Zaten gayet güzel bir orantıda. Ve birazcık daha yakın bir çerçeve. Tam böyle portre gibi olsun. Gayet şık. Evet, bu fotoğrafımızda da crop yapmamıza gerek yok gibi. Evet, bu fotoğrafımızda var. Şuradaki arkadaşı istemiyoruz. Şunu istemiyoruz. Güzel bir çerçeve istiyorum. Şöyle. Evet. Böyle tam kare. Fotoğraf. Gayet güzel. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.